Dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Karantina sürem devam ediyor. Önümüz hafta çarşamba günü bitecek inşallah. Yavrularımızı güzel güzel sahiplendireceğiz. Verdiğim iki kişiye ulaştım. Tekirdağ'da olan arkadaşımız gelip alacak. Daha sonrasında Zeytinburnu'nda olan arkadaşa ortak noktada buluşup vereceğiz. Bir çekiliş daha yaptım arkadaşlar. Onu da buradan açıklayacağım size. Hakan Yıldırım arkadaşımıza çıktı. Kardeşimize çıktı. Hakan Yıldırım kardeşimiz Sultan Gazi'de oturuyormuş. Çünkü Sultan Gazi'den çekilişe katılmış. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Güle güle beslesin. Tüyü kadar ömrü olsun. <clears throat> Önümüz hafta içi kendisine ulaştıracağız yavrusunu. Bütün yavruları vereceğiz önümüz hafta içi. Bir tane bile yavru kalmayacak. Erkeğimiz biraz halsiz. Nedenini soracak olursanız tüy de biraz sırt tüylerini falan yoldum. Bakın arkadaşlar. Zaten hani çıkıyordu zaten tüyleri de. Kendisi de atıyordu ama her ihtimale karşı ben de biraz yoldum. Atamaz diye. <clears throat> Yavrularımızdaki durum bu. Çok güzeller, maşallahları var. Üçünü sahiplendirmiş olduk. Sona bir tane kalıyor. Sona bir tane kalıyor arkadaşlar. Onu da Allah'ın izniyle aynı şekilde çekilişte vereceğiz. Yarın öbür gün bir çekiliş daha yapacağım. Ve son yavrumuzu vermiş olacağız. Önümüz hafta içi de yavrularımızı sahiplerine teslim edeceğiz. Yani söz verdiğimiz gibi. Şimdi arkadaşlar çekiliş bu. Yani katılanları çekiyorum. Bazı arkadaşlar, kardeşlerimiz diyor ki işte bak ben çok yorum yaptım falan, işte bana çıkmadı. Ya tabii ki de öncelik sizleri tabii dahil ediyorum. Bakın şöyle bir şey. Sizleri tabii ki de dahil ediyorum. Ama o arkadaşlarımız da, yani çıkan arkadaşlarımız da son videolarda mesela katılıyorum ibareleri var, şeyleri var. Onları da dahil ettim. Yani çıkanlara veriyorum bu şekilde. O yüzden üzülmeyin. Bir dahaki yavru kuluçkalarında size de çıkabilir. Bundan emin olun. Hiç şüpheniz olmasın.
Yavrularımız güzel güzel büyüyor. Şu mavi de erkek. Mavi de erkek. Çünkü niye diye soracak olursanız gagası maviye çekiyor. <clears throat> Koyu mavi olacak gagası. Onun diğer kardeşi de bu şekildeydi. Yani gaga biraz geç belli ediyor kendisini. Diğer üçü de erkek. Ben bunlardan hiç dişi almadım. Hiç dişi yavru almak <laughs> nasip olmadı. Hep erkek yavru verdiler. Hep erkek yavru verdiler. Onda da vardır bir yeri. Bakalım. Bakarsınız babaya albino bir dişi getirebilirim. Ne bileyim. Erkeğe farklı dişi, dişiye farklı erkek getirebilirim. Bir de o yönden denemiş oluruz. Veyahut da anne babayı da verip farklı türler besleyebilirim. Yani her an her şey olabilir. Şu yavruları bir vereyim. Karantina sürecim bir bitsin. Ona göre değerlendireceğim. Bakacağım, edeceğim. Bir yolunu bulacağım. Ama muhakkak bir şeyler yapacağız tabii ki de. Şimdi arkadaşlar çekilişimizi de son çekilişimizi yapıp yavruları sahiplendirdikten sonra tabii ki de videolarımız devam edecek. Tekrar bir kuluçka süremiz olacak. Dediğim gibi yani 2 çift de yapabilirim, 3 çift de yapabilirim. Gönül ister ki 10 çift besleyeyim. Önceden mesela 10 çiftim vardı. Jumbo, show jumbo besliyordum daha öncesinde. Evde besliyordum bunları ama çok pislikleri oluyor, çok şeyler oluyor. Ekstradan bir vakit harcıyorsun, ediyorsun. Şimdi sabah çıkıyoruz, akşam geliyoruz. Hani pek vakit ayıramıyoruz. O yüzden böyle tek bir takıma düşürdüm. O da bu şekilde aldım. Jumbo falan tutmadım çünkü jumbo aldığın zaman veyahut da show jumbo aldığın zaman bir de bakıcının olması lazım ki yavrulara baktırırsın, edesin. Çünkü çok zor onlardan yavru almak vesaire. Evet, nadiren güzel takımlar da denk geliyor. Güzel yavru bakan takımlar ama bakıcı şart. Jumbo, show jumbo bakıyorsan bakıcı şart. O yüzden ben de böyle bir çift aldım. Yavruyken aldım, büyüttüm. Bu şekilde yavrularını aldım. Şimdi arkadaşlar bunları güzel güzel konuşturun. İlgilenin. Yani emin olun ki konuşacaktır. Yeter ki ilgilenin. Onları sevin. Onlara o özgüveni verin. Bunlar da size alışacaklar, konuşacaklar, edecekler. Hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Çok hareketli canlılar. Çok hareketli canlılar. Çok sıcakkanlı canlılar. O yüzden yani memnun kalacak alan arkadaşlarımız, sahiplenen arkadaşlarımız memnun kalacaklar. Dediğim gibi çekilişimiz son bir tane kaldı. Onu da yarın öbür gün açıklayacağım. Onu da çekilişini yapacağız ve yavruları sahiplendireceğiz. Bakın baba halsiz. Tüy değişimine girdi. Tüye girdi çünkü diğer odadan buraya getiremiyorum. Yani şu an oturduğum odaya getiremiyorum. Çünkü çok pisletiyorlar. Aşırı derecede toz oluyor. O yüzden getiremiyorum.
Haliyle getiremeyince de yani orası soğuk, buraya getiriyorum bazen sıcak, orası soğuk falan. Böyle bir denklemde kuş ikilemeye düştü. O da kendine gelecektir. Bakın şu an daha durgun mesela. Çünkü sırt tüylerini falan yoldum. Zaten el atınca geliyor arkadaşlar. Onun sadece tüy atımına yardımcı oluyorsunuz. Yani bu da kuşu rahatlatıyor. Bakın dişimiz hala hareketli. Hala hiç taviz vermiyor. Evet, yavrularımız da böyle arkadaşlar. Bakın. Bu yavrumuz da böyle. Çok güzel kuşlar. Maşallah demeyi eksik etmeyelim dostlar. Şimdi kuş besleyin. Niye besleyin diyorum biliyor musunuz? Çünkü hayvan sevginizi pekiştirir arkadaşlar. Hayvanları sevmeyen, hayvanlardan anlamayan, bilmeyen insanların sayısı gittikçe artıyor. Siz bunlardan olmayın. Hayvanlara saygı duyun. Çünkü onlar da bir canlı. Onlar da bu atmosferde soluyan, bu atmosferde yaşama hakkı olan canlılar. O yüzden onlara saygı duyun. Bu kedi olsun, köpek olsun, işte kuş olsun, güvercin olsun hiç fark etmez. Onlara saygı duyduğunuz zaman onları seversiniz. Şöyle saygı duyacaksınız. Bunların da yaşama hakkı var. Bunların da yaşamaya ihtiyacı var. Ve bizim bunlara ihtiyacımız var. Çünkü doğadaki her şey insanoğlunun emrine sunulmuştur. İnsanoğlu için vardır. Bunun denklemi kurmak için. Yani evrenin denklemini, dünyanın denklemini kurmak için varlardır. Ama biz bunlara zarar verdikçe, biz bunlara türlü türlü işkenceler edip sevmeyince bunların nesilleri tükeniyor. Bize de zarar, doğaya da zarar. Emin olun bu böyledir. Yani yılanından tutun çekirgesine kadar bu böyledir. Kekliğine kadar, bıldırcınına kadar bu böyledir. O yüzden hayvanları sevin. Onlara saygı duyun. Hayvanları incitmeyin. Siz onları sevdikçe onlar sizi sevecek. Arkadaşlar hani güven diyoruz ya mesela, yeni tanıştığınız bir insanla da öyledir. Size güvenmedikçe, siz ona güvenmedikçe hiçbir şekilde bir şey olmaz. Arkadaş olamazsınız, dost olamazsınız. Birbirinizin özgüveni kazanması gerekiyor. Bunlar da aynı şekilde. O yüzden saygı duyun. Bu canlılara saygı duyun arkadaşlar. Bu canlılara saygı duyduğunuz müddetçe onlar da size saygı duyacaktır. Onlar da sizi sevecektir. O yüzden bu sevgiyi eksik etmeyin. Evet arkadaşlar, bugünkü çekilişimizde tekrarlıyorum. Çıkan arkadaşımız Hakan Yıldırım. Hakan Yıldırım kardeşimize hayırlı uğurlu olsun Sultan Gazi'ye. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle beslesin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.